Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kuruluş Osman videosuyla karşınızdayım. Kuruluş Osman'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başarıyor. İlbay karakteri biliyorsunuz arkadaşlar, Sungur Tekin'in e, torunu. Önümüzdeki bölümlerde Sungur Tekin ve e, biliyorsunuz zaten Osman Bey de e, yeğenleri. Önümüzdeki bölümlerde arkadaşlar tabii ki de İlbay'ın gerçek kimliği ortaya çıkacaktır. Peki İlbay gerçek kimliğini neden saklıyor? Tabii ki de kimse bilsin istemiyor arkadaşlar ve kendini göstermek istiyor. Eğer gerçek kimliğini söylerse direkt Osman Bey ona komutanlık verir. Hatta kale bile verebilir arkadaşlar. O yüzden bazı şeyleri kendi kazanmak istiyor İlbay karakteri. Sizler İlbay karakterini Kuruluş Osman'da nasıl buldunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.